Sen nasıl derse girmezsin? Babamın kulağına giderse ne diyeceksin?
Seni ben yetiştirmezsen hiçbir şey olmaz.
İyi de ben söylemesem de haberi olacak nasıl olsa.
Git yetiştir o zaman, hadi durma.
Neler oluyor sana hiç anlamıyorum.
Uf.
Of.
Ne o? Okudun mu bizi hemen müdüre?
Ne diyorsun sen ya? Ben öyle yamuk yapacak adam mıyım?
Aferin, gözüme giriyorsun.
Aptal.
Derse girmediğinden müdürün haberi var mı?
Sana ne kızım ya? Gitsene başımdan. Seni dövmeye zorlama beni.
Aman çok korktum.
Senin de ne çok karışanın varmış ya.
Düşmüyorlar yakamdan bir türlü.
Hmm. Biz de sana çok meraklıyız.
Önüne baksana aslanım, kör müsün?
Affedersin, kazayla oldu.
Başlatma şimdi kazasından. Kaybol.
Aa.
Hmm. Şaka gibi.
Bu kadar da fazla artık. Of ya of.
<clears throat> Evet kızım, ne istiyorsun?
Öğretmenim Emre bugün öğleden sonra derse girmedi de haberiniz olsun istedim.
Hmm, öyle mi? Tamam kızım, ben bu konuyla ilgileneceğim. Sen dersine gidebilirsin. Kulina Hanım, Emre son günlerde yine çok haylazlaştı. Bazen onunla nasıl başa çıkacağımı bilemiyorum. Evde bir sıkıntısı, sorunu mu var acaba?
Ay olur mu? Evde her şey yolunda müdürcüm.
Var ya, ben bir psikopata bağladım mı? Kralı gelse tanımam. Eyvallah Emre abimiz.
Eyvallah Emre abimiz. Ufak at da civcivler yesin.
Bana bak kızım, elin hamuruyla erkek işine karışma. Gıcık.
Asıl sen arkadaşlarına bak, gıcık olan onlar.
Bak çarpacağım ağzının ortasına bir tane ona göre.
Tabii ya, ne demezsin. Nerede sende o cesaret? Hadi sen git önce müdüre derse girmemenin hesabını ver.
Yoksa söyledim mi ona?
Söyledim, ne var?
İspiyoncu seni.
Oo. Bunun hesabını vereceksin.
Üf, hayret bir şey kardeşim ya. İnsanla sinir falan bırakmıyorlar ki. Normalde ben kızlara el kaldırmam ama.
Yok artık. Bu kadar da fazla. Bu Emre iyice çığırından çıktı.
Ya.
Yuh artık yuh. Yuh diyorum Emre yuh.
Hmm, hmm.
Öğretmenim Emre bana vurdu.
Vurdu mu? Nasıl oldu bu iş?
Derse girmeden size söylediğim için bana vurdu.
Ay nesi var bu çocuğun anlamadım ki.
İzninizle efendim, benim bu konuyla ilgilenmem gerekiyor. Gel Özgeciğim, gel bakayım yavrum.
Ay tabii tabii.
Var ya.
Ay ne olacak bu Emre'nin hali?
Yağmur.
Aa Nana ne işin var burada?
Çocuklar bize biraz izin verir misiniz? Teşekkür ederim. Sana bir şey soracağım Yağmurcuğum. Sizi korkutan, canını sıkan birileri var mı?
Hayır, neden?
Neyse sonra anlatırım.
Bir dakika, aslında var.
Ne oldu? Hemen bana anlat Yağmurcuğum.
Şu Emre'nin haline baksana.
Aferin be.
Çete üyesi olmaya çalışıyor.
Çete üyesi mi?
Biraz önce Özge'ye vurdu. İnanabiliyor musun?
Sen maçı seyrettin değil mi?
Ama neden?
Aferin sana.
Emre, duyduklarım doğru mu?
Ama öğretmenim. Ama hocam o da benim asabımı bozdu.
Hocam değil, öğretmenim.
Size söylediğim için.
Kes!
Emre, hemen benim odama geliyorsun, bu kadar da fazla. Yürü.
Bücürün başı belada. Ee, bu alemde racon keseceksen sonuçlarına da katlanacaksın oğlum.
Abi ne istiyorsun şundan ya?
Ee, eğleniyoruz işte, ne güzel, fena mı?
Gidip neler olduğunu anlamaya çalışacağım. Görüşürüz meleğim.